Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle korku asansörü oynuyoruz ama arkadaşlar bugün ben sunmayacağım. Eray sunacak. O zaman sizi Eray'la baş başa bırakıyorum.
Ne var? Ha, tamam, bir şey yok şimdi. Korkmuyorum. Ama inşallah korkunç bir şey gelmez. Yalnız başına değilim, ben korkuyorum öyle. Tamam arkadaşlar. Ne var? Şeye benziyor. Bakayım.
Hayalet o hayalet.
Hayalet mi?
Hayalet o, ghost ghost o ghost.
Ne ghost'u?
Hayalet o hayalet.
Çığlık reis. Çığlık reis.
Bakayım bir.
4, 3, 2, 1.
Slenderman.
Bir kere sen dedin Slenderman bizi yakalayamaz yakalayamaz. Öyle bir yakaladı ki, değil mi? Ama ben bu şarkıdan çok korkmuyorum. Hadi asansöre koşun.
Asansöre girebiliyor yalnız.
Ama çok korkunç o müzik. Kara sen kurtulmuştun değil mi?
Evet, kurtulmuştum. Ben zıplı Eray bak şu bak Eray ne yap biliyor musun? Oyunun ben bug'ını biliyorum. Eray bak ne yap biliyor musun? Bak şöyle yap. Şöyle hep zıpla bak. Şöyle yüzünü dön hep zıpla. Yüzünü dönüp orada. Aha, Jeff the Killer. Hep Jeff the Killer bilmiyor musun Jeff the Killer'ı?
O kim? O kim?
Şey hani o kampta olan var ya.
Ne?
Sen bir gir bakayım nasıl bir şey o. Ben de Jeff the Killer. Şu işte ya.
Ben çok korkarım ondan. Çok korkunç.
Çık oraya, çık çık.
Çıkamıyorum. Aa, çıktım. Tamam.
Yok bir şey, hadi. Hadi yavrum. Yok bir şey yavrum. Yok bir şey.
Ama çok korkuyorum. Cuma abi gelse biz Cuma abiden çok kaçmıştık. Çok korkunç.
Cuma 13. Aa, testere.
Testerede ben korkmuyorum. Sen ama korkuyorsun değil mi?
Ben de korkmuyorum. Işık tut bak ne olacak. Işık tut ona. Bak hiçbir şey yapmıyor size. Eray onu yo ya.
Ama çok korktum.
Eray kulağımın zarını patlattın.
Çok korktum.
Aynen.
Korku oyunu oynuyor. Ben de vardım.
Ay kulağımın zarı patladı ya.
Evet. <laughs> Ben öyle bir korktum ki birden kapıda beni kesti. Oha. Aha.
Ay Eray vallahi kulağım çınladı ya.
Tamam vermiyorum ama çok korktum. Tamam çok korktum.
Pennywise.
Ben korkmuyorum Pennywise'dan. Ben çok seviyorum onu.
Hadi korkmuyorsan git yanına.
Merhaba Pennywise. <laughs> Bıçak var. Elinde bıçak var. Bıçaklama beni lan. Tamam tamam. Tamam. Yedirme beni ne olur. Ben de çok... Nerede? Pennywise.
Ya Pennywise yok herhalde. Ne oldu kork? Bizden mi korktu?
<laughs> Ben vardım.
Pennywise bizden korkacak, ben ne yapacağım? Ne oldu ya bize?
Ben neredeyim?
7, 6, 5, 4, 3, 1. Ah, birisi gakladı mı bana mı öyle geldi?
Ghost, ghost.
Ghost, hayalet baya.
Hiç korkmuyorum ondan. Çok güzel. Ama can götürüyor.
Hayaletler ışıktan korkar. Bunu hiç unutmayın.
Tamam.
Bak korktu, hiçbir şey yapmıyor size. Gördünüz mü? <laughs> Hiç işe yarayacağını hiç düşünmemiştim. <laughs>
Saldıramadı bize.
Hiç saldırmadı herhalde. Baksa
Ben ona saldırdım.
saldırmadın ki, ışık tuttun kazandı. Ya benim taktiğimdi bu. Jason.
Çok korkarım ben Jason'dan.
Cuma 13 yani.
Evet. Bir tane daha film var. Freddy Krueger vs Jason. Freddy Krueger'ın öyle çok korkunç. Ben korkmuyorum lan. Mamza. Hadi kaç. Öldür beni, ben korkuyorum.
Eğer biraz sessiz ol.
Tamam tamam oldu.
Yani ben bu adamdan yani bir şey söyleyeceğim de ben hayaletten mi korkacağım? Yoksa bir dakika. Ben bu hayaletten mi korkacağım? Yoksa aha bu ne ya? Michael Myers kim? Merak ettim.
Aa, Michael o beyaz maskeli var ya Jason'ın. Bir bakalım.
Merak ettim ya, bir gir bakayım.
Aa, onu ben tanıyorum Michael.
Oğlum. Gir gir. Hadi gir gir.
Ama çok korkunç Michael. Ben burada kalacağım. Korkunç Michael değil mi?
Evet.
Jason'ın arkadaşı.
Birisi dedi.
Kat
Birisi yanında, birisi içecek içiyor bence.
Evet.
Bak.
Işığım olmuyor. Işığım kapandı.
Işığı aç, ışığı. Bak ışık tutana bak şimdi. Aha bak, gördün mü, hiçbir şey zarar. Çok az zarar veriyor bak. Yani bir şey söyleyeceğim, ben bu hayaletten mi korkacağım? Yoksa bir dakika, o adam neredeydi? Bir tane adam vardı sanki. Adam içi içi kafayı bulmuş adam içi içi. Yoksa şu nerede oğlum hayalet? Nerede? Nerede o adam, bir göremedim. Ben o şu bir tane adam var. Ha işte bak, ben hayaletten mi korkacağım yoksa bu adamdan mı korkacağım ya?
Bu adam.
Yani adam. Ne bu? Ay, Jeff the Killer.
O kim?
Bu çok korkunç.
Ben ondan korkarım ben.
O da Slenderman, o da Slenderman'le aynı mantıkta. Yüzüne bakma onun. Bir şey söyleyeceğim de Jeff the Killer kıpırdamıyordu.
Bakalım bir kıpırdıyor mu? Ben onu tanıyorum, çok korkunç.
Nani nani nani.
Ben oynayabilir miyim?
Hadi.
Ne oluyor lan?
3, 2, 1, go.
Bir.
Yine ghost.
Ben korkmuyorum ghost.
Bu ghost, bu ghost. Girin ya, bu ghost'tan korkulacak bir şey yok.
Evet. Tek görmüyoruz. Çok beyaz.
Görüyoruz aslında ya. Görünüyor aslında.
Ama çok az değil mi?
Ona ışık tut, ışık ışık.
Ben zaten tutuyorum ışığı.
Nerede? Ghost'u göremiyorum ha. Ben zaten Ghost'un da özelliği bana vursa bu ölüyor muyum ben? Yo, öldürmüyordu lan.
Çok az şu anda.
Çok az. Bakayım baba ikincisinde ne kadar? Neyse. Bir turda ben oynayayım bakalım bir ya.
Tamam. İnşallah Pennywise çıkar da seni yer.
Ya. Yine Ghost. Oh iyi. Ghost'tan bir şey olmuyor. Allah. Bu Ghost bir şey yapmıyor bana ya. Aa, hadi hadi vur bana, ne olacak? Hadi vur, hadi vur, hadi vur bana.
Vuruyor ama çok az.
Hatta ikincide de vur. Hatta bir daha vur hadi bana. Hadi bana bir daha vur. Vur, beni vurmanı istiyorum. Bana vurmanı istiyorum. Vur bana, hadi vur bir daha. Sanki bana bir şey oluyor. Vur bakayım bana. Heh, bak hadi oluyor işte ya.
Oluyor oluyor ama çok az canın gidiyor.
Çok az ya. Çok az ya. Hadi vur bir daha, bak bir daha vur, bir daha vur. Aa, çok iyi ya. Ha, oh, oh, bir daha vur.
Sen çok gaza gelmişsin.
Oh bir daha vur. Oh bir daha vur. Oh bir daha vur. Oh.
Yine inşallah yine Ghost gelir. Ana Scream ne? Aha bu çok korkunç.
Kim?
Bu çok korkunç. Ben bunu biliyorum.
Bakabilir miyim? Aa şey, Çığlık Reis değil mi?
Çığlık Reis aynen.
Çığlık Reis'ten korkmuyorum ki.
Na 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 na. Zarar da vermiyor. Aa, Çığlık Reis buraya bu tarafa bakmıyor. Oo, bu oraya kafayı kal. <gasps> Allah!
Çok korktum.
Ay ben de korktum ya. Bir dakika dur, bir dakika. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yok pardon. 4, 3, 2, 1, 0.
2, 1.
Aa, Slender.
Hadi.
Slenderman, Slenderman. Ben ok paraları. Bas bas paraları bas bas. Ana. Ne yapıyor? Şşş, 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 şşş. Aş, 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 aş.
Ben oynayabilir miyim Slenderman'den sonra?
Bir dakika.
Tamam mı?
Tamam. Tamam hadi sen.
Tamam. Ben oynuyorum. Beni attılar.
Attı seni oyun. Gir gir oraya gir. Ne bu? Michael Miles.
O şey, beni de öldüren yaratıktı. Freddy Krueger'a benziyor. Allah öldüremez beni. Ben daha çok gencim.
Daha çocuksun ne genci.
Ben daha çocuğum.
Ha şimdi oldu ama zaten baksa öyle deyince çocuk demek ki çocuğa sevgisi varmış çocuğun. Baksana gitti gitti ya. Çocuğa sevgisi varmış demek ki.
Neden ağlıyorsun ki? Ben oynayacağım.
Sırası bende.
Az.
4 2 1 0. Jeff the Killer.
O kim? Aş. Yanına git.
Bas bas paraların ayna ya ta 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 da da. Bas bas paraların ayna.
Korkunç mu?
Değil ya çok da.
Sen SCP 096 tanıyor musun?
Yok. Selamın.
Allah'ım.
Benim sıram.
Evet.
Attılar yine.
Bu Eray senin şansına da yani. Ben. Ne Samara kim ya? Samara kim? Şey kuyudaki kız, kuyudaki kız ya.
Ben çıkarım, ben ondan korkarım. Ne oldu, ne olmuyor?
<laughs> Eray zaten burada, dikkat, nerede o şu anda? Ay yok. Allah, Samara dibimizde. Ne oldu Samara? Hadi indim aşağı, ne oldu ki? Samara beni
öldürür. Ama ben o zaman iki tur oynuyorum, tamam mı? Tamam mı? Bundan sonra bir tur oynuyorum. İkincisini de oynuyorum, tamam mı?
Tamam. Birazdan video bitiyor.
Zaten iki turu ben oynayayım, video bitsin.
Screen. Aha. Oo, çığlık reis.
Benim sıram.
Ay, ay sen. Aa, oyuna ne oldu? Oyuna
O zaman üç kere oynuyorum, tamam mı?
Tamam tamam, al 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 al. Tamam hadi iki, hadi bir. Sen
Ama bir daha oynayabilirim. Ama o da sayılmıyor değil mi?
Hı. Bir daha ölerse aha.
Tamam, ben burada. O turda video kaç dakika oldu?
14.
Ne?
14, bu turdan sonra biteceğim. Ve Ghost.
Kaç dakika?
Arkadaşlar bu son tur bu arada.
Hayaletin
Hayalet bir şey yapmıyor ya. Bak aha, ne kadar can götürüyor. Çok az can götürüyor. Baksana. Ay kıyamam. Çok az can götürüyor. Ay kıramam. Ay kıyamam.
Aa, öldüm. Kaç kere öldüm.
Ay kıyamam. Kıyamam kıyamam. Çok az can götürüyor ya bu. Ay kıyamam ya. Ana kıyamam.
Beni öldürmeye geliyor.
Ay yok, öldüremez o ya. <laughs> Tamamdır.
Tamam. Ben evet. Tamam arkadaşlar.
Evet.
Bu video buraya kadar olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.